Hoş geldiniz efendim.
Firdevs Hanım mı gelmiş?
Evet efendim, yukarıdalar.
Yorgunluktan başka bir şey değildi. Otelden dışarı adımımı atmadım desem yeridir.
Zayıflamışsın.
Midemi bozdum. Doğru dürüst bir şey yemedim ki. Aa,
Efendim, hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Hoş geldin. Afrika'ya gitmiş, otel odasından çıkmamış. Düşünebiliyor musun?
Midemi bozdum. Neyse döndüm çok şükür. <laughs>
İki bavul gitti, iki bavul dönmüş. Hayret.
Evet.
Kıyafetlerinin ütüsü bile bozulmamış.
Geceliklerini kullanmış bir tek. Giyinmeye ihtiyaç duymadı demek ki.
Utanmıyorsun değil mi?
Aa, <laughs> çok güzel. Teşekkür ederim.
Bakayım.
Hmm.
<laughs> Made in United Kingdom yazıyor.
Bunları da havaalanından aldım. Çocuklar yokmuş bu akşam.
Matmazel'de kalacaklar.
Ne gerek vardı?
Öyle istediler. Ben müsaadenizle üstümü değiştirip geleyim.
Tabii. Havalar yine limoni galiba.
Hayır, hiç de değil. Gayet iyiyiz.
Haftaya evlilik yıl dönümümüz. Sen hatırlatmadan ben söyleyeyim dedim.
Unuttuğunu düşünmedim zaten.
Ya bir sene oldu mu? Ne çabuk geçti.
Hmm.
Evet.
Ee, nasıl kutluyoruz bakalım? Büyük bir davet verirsiniz herhalde.
Yok. Hiç gerek yok değil mi?
Nasıl istersen.
Aa, düğünü de kendi aranızda istediniz.
Pek kendi aramızda olamadı. Hilmi Önal baskınını unuttun galiba.
Ay unutur muyum? Erken yatarsam bana kırılmazsınız değil mi? Yorgunum.
Rica ederim. Dinlenin.
Afiyet olsun. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biz de şöyle geçelim mi?
Katya! Burada mıydın?
Bunu nereye koyacağımı bilemedim.
Ver bana. Baktın mı içine?
Hayır.
Git şimdi. Bu gördüğünü de unut.
Hı hı. E, sütünüzü getireyim mi?
İstemem, yatacağım ben.
İyi geceler efendim.